Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir ETS harita kurulumu videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere yayıncıların oldukça sık sık kullandığı Sitinjau haritasının kurulumunu göstereceğim. Bu harita zorlu ölüm yolları ve dünyanın en meşhur rampasıyla ünlü olan bir harita modu. 1.43 versiyonda kurulum videosunu göremedim. Ben de sizler için hazırlamak istedim. Hadi videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, sizler için aşağıda açıklama kısmında vereceğim linkten haritamızın mod dosyasını indirmeniz gerekiyor. İndirdiğiniz dosya şu dosya olacak. Map Sitinjau Lauik V6 olacak. Bunun bir şifresi var. Bunu da Endonezyalı bir siteden güç bela bulmak zorunda kaldım. Sizler için ben harita şifresini de buraya koyuyorum. Videoda zaten görüyor olacaksınız şifresini ama açıklama kısmına da tekrardan yazabilirim sizler için. Dosyayı indirdikten sonra çift tıklayıp WinRAR'dan dosyayı çıkartmamız gerekiyor. Ya da sizler isterseniz sağ klik yapıp klasör ayıkla diyerek de şu dosyayı elde edebilirsiniz. Bu haritamızın dosyalarının olduğu klasör. Şimdi sizlerle birlikte buradan belgeler Euro Truck Simulator 2 klasörüne giriyoruz. Burada bir mod isminde klasörünüzün olması gerekiyor. Eğer yoksa sağ klik yapıp yeni klasör adını da mod olarak yazarsanız harita dosyalarımızı bunun içine atacağız. Ben mod klasörünü oluşturdum. Açıyorum. Tekrardan Sitinjau Lauik'i açıyorum. Şuradan. Bu klasörün içerisindeki bakın map Sitinjau Lauik V6 içerisindeki def Sitinjau, Sitinjau ve DLC Sitinjau V6'yı kopyalıyorum arkadaşlar. Buradaki klasörün içerisine yapıştırıyorum. Evet, haritamızın mod klasörüne atım işlemi bitti. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Buradan profilleri yönet kısmına tıklıyoruz. Bu tarz haritalarda yeni profil oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan yeni profile tıklıyorum. Yeni profildeki bilgileri girmeden önce mod yöneticisine tıklıyorum. Atmış olduğumuz modlar burada olacak arkadaşlar. Bakın. Buradaki sıralama çok önemli. En alt kısma Sitinjau'yu atıyoruz. Üzerine Def Sitinjau'yu atıyoruz. Ve onun üzerine de DLC alt çizgi Sitinjau V6 dosyasını atıyoruz. Sizler de isterseniz bu dosyaların üzerine kendi modlarınızı ekleyerek kurulum işlemini tamamlayabilirsiniz. Ben sizlere sadece haritayı göstermek için şu an sadece harita mod dosyalarını attım. Değişiklikleri onayla diyorum. Buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Ben Can Sitinjau yazayım.
Kopyalayayım. Şirketimizin adı da bu olsun. Şimdi buradaki harita kısmı önemli arkadaşlar. Burada Avrupa'da bırakmamanız gerekiyor. Buradan Endonezya.mbd'yi seçiyorsunuz. Steam Cloud'u kaldırıyorum. Fotoğraflarımızı da seçelim. Şu ablamızı seçelim. DAF. Ve oluştur diyorum arkadaşlar. Buradan kontrolcüleri seçiyorum. Siz orada klavyeyi de seçebilirsiniz. Sonraki diyorum ve sihirbazı tamamla diyorum. Haritamız gördüğünüz üzere yüklenmiş arkadaşlar. İşe başlamak istediğiniz şehri seçin diyor. Burada bu en meşhur ölüm yolunu eğer oynamak istiyorsanız Padang'ı seçmeniz lazım arkadaşlar. Padang orta bölümde yer alıyor. Bunu tıklayıp seçimi onayla dedim. Eğitime girmek istemiyorum. Oldukça hızlı yüklenen bir harita. Çok kapsamlı olmadığı için. Gördüğünüz üzere haritamız yüklendi arkadaşlar. Sizlere bir de o meşhur yolu göstereyim. Sıfır kamerasıyla gidiyorum. Biraz hızlanalım. Evet, burası arkadaşlar, bakın bu rampa böyle başlıyor. Buradan yukarıya kadar geliyor. Hatta şöyle bir göstereyim size rampayı da. Bakalım DAF çıkabilecek mi? Hadi DAF. Otomatik viteste kullanıyoruz arkadaşlar. Burayı eğer direksiyon setiniz varsa manuel kullanmanızı tavsiye ederim. Vallahi helal olsun. Dur otobüs bir dakika ya. Hacı emmi bizi gördün, tamam eyvallah, hemen harekete geçme. Arkadaşlar bu harita paketini oynayabilmeniz için bütün harita DLC paketlerine sahip olmanız gerekiyor. Oyunu orijinal bir şekilde satın alıp Steam'den bu harita paketlerini sizler de satın alabilirsiniz. Gördüğünüz üzere haritamız kuruldu. 1.43 versiyonda çok da güzel bir şekilde çalışıyor. Bir başka kurulum ve mod videosunda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.